Selamlar değerli dostlar. Midas hesabınızda e-posta bildirimleri, e-posta mesajları almak istemiyorsanız bunu nasıl kapatabilirsiniz? Bunu göstereceğim. Şu anda uygulamadayken sağ alttaki menü kısmına burada tıklayacağız. Menü kısmındayken de en altta profil ve ayarlar. Daha sonra burada aşağı kısımda iletişim izinleri kısmı yer alıyor. Bu kısmı seçtiğimizde ise yukarıda gördüğünüz gibi e-posta kısmı yer alıyor. İletişim kanalı tercihi kısmında. Burada sizler e-postanın tikini kaldırırsanız e-posta mesajları artık almazsınız. Tekrar tiki açtığınızda da e-posta bildirimleri almaya devam ediyorsunuz. Bu aşamada dediğim gibi e-posta kısmının tikini kaldırarak dilerseniz e-posta mesajları, e-posta bildirimleri almak istemiyorsanız bu şekilde kapatabiliyorsunuz. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper teşekkür satın alarak bizlere destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız, yapamadığınız veya hata aldığınız herhangi bir kısım yer alıyorsa yorumlar kısmında yazarsanız sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.